Bu kafamdaki ne diyorsanız çok güzel bir hoşuma giden bir şey arkadaşlar. Bir de beni çok özlemişsiniz. Beni çok özlemişsiniz. Ben de sizi çok özledim. O yüzden geldim. Geldim. Birazcık dinlendim, geldim. Tabii ki de o sırada tırnaklarımı da yaptırdım. Bakın. Sky the limit. Bulutlu bir şeyler. <laughs> Ay herkes tatile gitmiş. Ay herkes tatile gitmiş. Millet gitsin fotoğraflar çeksin tatilde. Ben de burada kombinimin videosunu çekeyim. Alın bakın. Bak mükemmel kombin. <laughs> Şu yasaklar bir kalksın, hepinizi göreceğim ben.